Uşak, Sivaslı Kökez Köyü'nde 1927 Hıdrellez günü dünyaya geldim, gelmişim. Bir hafta isim vermemişler bana. İş zorluğundan. Nihayet anamın karşısına teyzem çıkmış, ona sormuş, ne yaptın sen demiş. O da o ihtiyar kadın da, onun ismi hazır, sen niye şey yapıyorsun? Sen nişanlından ayrıldın, adı İlyas'ıdır. Hıdrellez gün dünyaya gelmiş. Hıdrellez gün dünyaya gelmiş. İlyas ismi yakışıyor ona demiş. Annem tarhana helvasını çok severdi. Ben de şehire gittiğim zaman ona muhakkak bir çeyrek ekmeğin arasına 100 gram helva koydum. Getirirdim, çok sevinirdi. Bizim köyümüzde üçe kadar vardı. Üçüncü sınıfa koşa koşa gittim. Öğretmenim beni çok sevdi. Üçüncü sınıfı birincilikle bitirdim. Birinciyle bitirdim. Üçü bitirince köyümüze bir memur geldi. Talebe arıyormuş. Eskişehir'e götür bunu dedi babama. Uşak'a gittik. Hemen gereken muameleleri yaptıktan sonra doğru istasyona götürdü beni babam. Tren geldi, bindirdi, hadi güle güle dedi. Oradan takır tungur Eskişehir'e vardım. İstasyonda bir polis dikilip duruyormuş. Polis amca dedim, ben Mahmudiye'ye gideceğim dedim. Orada okumaya gidiyorum dedim. Hemen kolumdan tuttu beni. Onların malzeme götüren arabaları geliyormuş. Ona bindirdi, hadi güle güle dedi. Gittim, vardım okula. Hemen çıktık, bir şeyim vardı, müdüre çıktık. Müdür bir noksanlık buldu şimdi evraklarda. Anam da imzası olacakmışmış. Kabul etmediler. Telgraf çektim. Bir hafta kahvede yattım.
Ne telgrafın karşılığı geliyor ne şey, baktım olmadı, gideceğim dedim. Param da bittiydi. Eskişehir'e geldim. Valiliğe çıktım. Bana Kütahya'ya kadar yolcu olmak için Kütahya'yla Eskişehir arasındaki fiyatından bir para verdiler. Gittik trene bindik. Eskişehir'e vardık. Gece vardık oraya. Kar yağıyordu. Karın üzerinde çok aralığıymış Kütahya'ya. Oradan diğer yolcularla beraber Kütahya'ya vardık. Birisi bana dedi, evladım nereye gidiyorsun sen, işte böyle böyle. Beni bir kahveye teslim etti. Kahvede bana yardım ettiler. Bir daha belediye çıkmaya falan gerek kalmadı. O yardım bana köyüme kadar ulaştırdı. 1946'da askere gittim. 3,5 sene askerlik yaptım. Bu arada sıhhiye kursuna gittim. Benim işime çok güzel yaradı. Sıhhiye kursunda bayağı bana bir şeyler öğrendim. Hatta namaz kılmayı da orada öğrendim. Çünkü deniz kenarındaydık biz, Büyükçekmece'de. Talebelerden çoğu sabah namazına, sabah oldu mu denize giriyorlar. Bir yeşillik var, orada namaz kılıyorlar. Ben de onlara imrendim. Gittim, ben de denize girdim. Gittim onların yanına, başladım namaza. Ama dört rekat sabah namazı onu biliyorum da iki sünnet, iki farzı bilmiyorum. Hemen Allahu Ekber dedim. 4 rekat kıldım. Talebe orada namaz kılanın birinin farkında olmuş. Geldi bana, arkadaşım sen ne yaptın dedi. Ben de sabah namazı kıldım. Böyle olmaz dedi. Ben sana tarif edeceğim. Her gün beraber namaz kılacağız dedim. Gram dedi.
Velhasıl kursu bitirdik. Gittik bölüğe. Bölükte daha birçok şeylerle karşılaştım. Velhasıl böylece köye döndüm. İğne vurdum. İğne vurmayı öğrendim tabii sıhhiye kursunda. İşimize yaradı ama. Hiç o zaman köylerde iğne vuran yoktu. O köyden o köye, o köyden o köye. Hem işimi yapıyorum hem iğne vuruyorum. Askerde dindar arkadaşlarım vardı. Bana da bakıyorlar, namaz kılıyorum. Sen niye gitmiyorsun Mısır'a dediler bana. Bunu kafama koydum. Terhis olduktan sonra evlendik de, terhis olunca evlendim. Birkaç kuruş harçlık çıktım yola. Yayan ha babam ha babam Çal Yenice köyüne vardım. Orada hoca 3 gün onun yanında kaldım. Beni vazgeçirdi Mısır'a gitmekten. Sen evlisin, daha ne işin var orada? Boşadın mı dedi. Ben de hayır dedim. Sen geri döneceksin dedi. Geri döndüm geldim. Askerden geldikten sonra mahallemizde bir kız varmış. Mehmet Ağam bana bu kızla evlen işte dedi. Ve evlendik. Benden 13 yaş küçüğüydü. 10 yaş küçüğüydü. Ama iyi gün geçirdik. Mutlu bir evliliğimiz oldu. Çoluğumuz çocuğumuz oldu. 3 kız, 3 oğlan vardı. Hepsi de maşallah gönlüme göre yetiştiler. 1950'de evlendim. Evliliğimiz 64 sene devam etti. Bayağı huzurlu bir şeyimiz var, evliliğimiz oldu. Geçen sene Eylül ayında Allah rahmet eylesin. <laughs> Kaybettim. Bir gün ağabeyimden, Uşak'tan haber geldi. 1000 lira alsın, hemen gelsin dedi. Şaşırdık. Çünkü 1000 lira köy yerinde bulunmuyor. Bir ineğimiz vardı, bir cambazın birine verdik, 1000 lira aldım.
Anam da beni horozlar ötünce kaldırdı. Bizim Uşak yayan 25 kilometre. Onlar kahvaltı yapıyormuş ağabeyimgil. Kahvaltıya yetiştim. Ağabeyim dedi, Almanya'ya gider misin dedi. Giderim dedim. İşte onun için çağırdım ben sana dedi. Seni dedi. Onun bir asker arkadaşı varmış. O Almanya'da çalışıyormuş. İş yerinden 4 kişi istemişler. Biner lira almak şartıyla hemen gittik. Ağabeyler Uşak'taymış, onlara ona teslim ettik. Muamele, pasaportu çıkardım. Muamelerinizi yapın. Hemen haftaya yolcu olacaksınız dedi. Biz de aynen uyguladık. Pasaportumuzu aldık. İzmir'den vizemizi aldık. 4 arkadaş gittik Almanya'ya. Almanya'da hemen işe başladım ben. Arkadaşlardan önce başladım. Ama iş yerinde bayağı beğenildim. Ondan sonra bu arada daha Almancayı öğrenmeden arabaya ehliyet almak için hemen yazıldım. Velhal zorla ehliyete hak ettik. Almanca bilmediğim halde hallettik, Allah'a şükürler olsun. Bir müddet sonra arabamızı aldık, izine geldim, ailemi aldım, götürdüm. Ondan sonra işimiz daha güzel gitti. Allah'a şükürler olsun. 3 oğlum, 3 kızım, meraklıyım okumaya da. Allah'ın yardımıyla okuttum onları da. Hepsi de güzel, güzel okudular. Almanya'da çalıştığımız yerde bir İstanbul'da arkadaşım vardı. Ben de sigaraya başladım. O da ben bir içersem o iki içiyor. Benim sigaramdan, kendinden yok. Bir gün kahvaltı yapıyorduk Almanlarla.
Kahvaltıda bittikten sonra bir sigara yaktım. Bir sigara yaktım. Benimkini şuraya koy dedi. Bugün vermeyeceksin arkadaşım dedim. Artık yeter artık. Yeter seni şey yaptım dedim. Yok vereceksin dedi. Ben de o zaman kızdım. Paketi yere attım. Çinledim, çinledim. Almanlar gülüyor. Biz gülüyoruz. O günden sonra daha bir tane sigara almadım ağzıma. Almanya'da çalışırken torunumdan mektup geldi. Dede, hacca gider misin? Benim Ahmet ağabeyim hacca götürüyor. 30 kişi buldu. Sen de onlara karışır mısın dedi. Ben de kabul ettim. Hazırlandım. Gittim. Hem de hazırlarmış. Antalya'dan uçağa bindik İstanbul'a. İstanbul'dan da varmıştı hacı arkadaşları. Oradan 30 kişi olduk. Bindik uçağa doğru Medine'ye. Medine'den biz Umre zamanında gittik. Umre'yi bitirdik, hacı da olduk. 3,5 ay haccı yaptıktan sonra Allah'ın izniyle otobüslerle geri döndük. Bazı yollarda, bazı yerlerde konakladık. İyi bir haccımız oldu ve de geldik. Sabahleyin 7'de kalkıyorum. Abdestimi alıp sabah namazını kılıyorum. Bir saat daha uyuyorum. Kalktıktan sonra kızım mutfakta hazırlık yapıyor. Hadi buyurun diyor. Gidiyoruz. Yemeğimizi yiyoruz. Sohbet ede ede. Ondan sonra televizyonun başına geçiyoruz. Seyret Allah'ım seyret. <laughs> Derken öğlen oluyor. Öğlen namazımızı kılıyoruz. Öğlen yemeğimizi yiyoruz. Akşam yemeğimizi yiyoruz. Çayımızı içiyoruz. Kardeşim, kız kardeşim geldi yanıma. Onlarla sohbet ediyoruz. Geçimimiz iyi maşallah. Kızlarım geliyor. Onlarla merhaba diyoruz. Günaydın diyoruz.
88 yaşındayım. İyi bir evliliğimiz oldu. Evlatlarımız, 3 oğlum, 3 kızım oldu. Hiçbir, Allah'a şükürler olsun, hiçbir pişmanlığımız yok. Gül gibi geçindik. Daha da dünyaya tekrar gelsem yine aynı şeyde, aynı tempoyla giderdim. Biz dört oğlan kardeş, 3 kız kardeşiz. Şu anda 3 oğlan kardeşim vefat etti. İki kız kardeşim vefat etti. Bir tek kız kardeşim kaldı. Onunla şimdi beraberiz. Gül gibi geçinip gidiyoruz. Çınar gibi bir asırı doldurduk. Bundan sonra daha neşeli günümüzün dolmasını bekliyoruz. İnşallah günümüz gelince elveda.
Osman Paşa, askerinle binler yaşa.